Cemaate, o cemaate, bu cemaate iftira atmak bedava oldu şimdi. Gittin mi kardeşim, bu çorbalarını içtin mi? Yok. TikTok'tan gördün, oradan gördün, buradan gördün. Salla babam salla. Kardeşim, Maraş'ta deprem olurken, Hatay yerle bir olurken o kuşçu dernekleri yoktu. Kuş şey yapıyorlar ya, kuş derneği. Kanaryaları Koruma Derneği. Hikayeden tayyare. Orada arkada ne yapıyorlar? Okey oynuyorlar. Hiçbiriniz yoktunuz. Bu cemaatler vardı gece gündüz orada. Benim arkadaşlarım, kardeşlerim vardı. Ayakları dondu. Hasta oldular. O soğukta -10, -20 derecede teyemmümle abdest alıp namazlarını kıldılar. Müslümanlar orada hizmet ettiler. Ben kendim şahidim. Alışverişlerini bizzat ben kendim yaptım. Bu dernekler dertlendi efendim. Hiçbiriniz yoktunuz. Vallahi yoktunuz, billahi yoktunuz. Para topladılar. Paralar da ortada yok, piyasada yok. Hep Müslümanlar yardım etti. Ha, ne oldu? Şeyler kötüydü. Cemaatler kötüydü. Hadi oradan diyeceksin bunlara. Neredeydiniz madem siz iyisiniz? Müslümanlar dara düştüğü zaman. Hatay'da deprem oldu, yerle bir oldu ya. Neredeydiniz? Hangi biriniz çorba dağıttı? Hangi biriniz bir Müslümanın elinden tuttu, bir çocuğa oyuncak aldı? Müslümanlar yardım etti. Hepiniz hikayesiniz Müslümanlar. Müslümanlar var kardeşim. Bu dünyada bir tek Müslüman var. Bir Müslüman. Gerisinin hepsini atacaksın. Ya safımıza çekeceğiz, bizden olacaklar ya da beş para etmezsiniz. Müslüman. Çünkü Müslüman hem Müslümanın hem gayrimüslimin derdiyle dertleniyor. Depremde ateisti de vardı. Ne bileyim bozuk itikatlısı da vardı. Hiçbirini ayırt etmedik. Ayırt edenler vardı. Orada bir çarşaflı bacımız geldiği zaman ona belki yemek verirken ağzını büyenler vardı. Büzenler vardı. Ama biz ne yaptık efendim? Sarığımıza hakaret edenlere de çorba dağıttık orada. Bize ağzını böyle bir karış böyle şey yaparak, gözünü yumarak bakanlara da çorba dağıttık. Biz efendim Müslümana da dağıttık, gayrimüslimana da dağıttık. Çünkü bizim dinimiz bunu emreder. Biz mazlumun yanındayız. Bu budur efendim. Derdiyle dertlenen adamlarla bu yolda yürümeye niyetlendik. Hep benim duamdı. Ya Rabbi diyordum. Yani yalnız da kaldığımız oldu. Derdimi anlatamayacağım kimseler de oldu. Hep dua ederdim yani. Ya Rabbi bu yolda bana beraber yürüyebileceğim dava arkadaşları nasip eyle diye. Elhamdülillah nasip oldu. Nasip oldu. Onlarla birlikte biz yürümeye çalışıyoruz. Allah-u Teala nazardan, kötü gözlerden, kötü düşüncelerden, şeytani vesveselerden, her türlü kötü hasletten bizleri muhafaza eylesin. Burada bir hizmeti yapılmaya çalışılıyor. Hasaten bizleri bu kötü hasletlerden ve nazarlardan muhafaza eylesin. Sizlere bu meclise davet ediyoruz. Manevi destek veriyoruz, bekliyoruz Müslümanlar. Buraya bakın. Bir daha bu da önemliydi. Bak Allah-u Teala aklıma getirdi. Bu sohbette bir tane Müslüman çıkıp diyemez ki bir tane Müslüman, buraya gelen bir tane Müslüman benden para istendi.
Biz elimizde makbuzla dolaşmıyoruz. Bakın Körpeşen Mahallesi 1439. Cadde Düzce Merkez. Gelin buradaki esnaflara sorun. Birinden para istenmiş mi? Birinden para istenmiş mi? Allah şahit birinden para istenmiş mi? Hep biz ikram ettik. Yeri geldiğinde baklava dağıttık, yeri geldiğinde çay çorba dağıttık. Neler neler hep biz dağıttık yani. Hep biz. Adam zaman sonra artık dedi ki bize böyle ilk gittiğimiz zamanlarda böyle kötü gözle bakan, ya bunlar ne yapıyor ya dedi yani ister istemez dedi. Ondan sonra buraya gelip gitmeye başladı. Kalbi ısındı. Niye? Bakıyor biri geldi, iki geldi, üç geldi. Hep kendisi bir şey getiriyor. Biz hep getirdik efendim. Götürmedik. Biz hep getirdik. Biz hep götürdük, getirmedik efendim. Hep götürdük. Hep götürdük. İkramlık götürdük, muhabbetimizi götürdük, selamımızı götürdük. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın selamını götürdük efendim. Orada tatlı dağıttık. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın selamını götürdük. Tatlı dağıttık. Biz böyle yaptık. Kaç tane esnafa giderseniz sorun. Düzce'de kime giderseniz sorun. Gidin sorun. Cami çıkışlarında dağıttık. Üniversite çıkışlarında dağıttık. Hep dağıttık efendim. Allah şahit. Biz Müslümanların cebindeki paraya göz dikmiş adamlardan değiliz efendim. Ha böyle yerler var maalesef ki. Ama nasıl ki parasıyla gidiyor adam pislik yapıyor, edepsizlik yapıyor, devleti dolandırıyor, milleti dolandırıyor. Bu adamlara düşmanlık besleyerek kimse paraya düşmanlık beslemiyorsa, hala bunca millet paranın peşinde böyle tilki gibi koşuyorsa, kardeşim bir hata yapılıyor diye bir dernekte, bir yerde, bir cemaatte, ufak bir yani cemaate mensup olan, o cemaate girmiş, orada hizmet etmeye çalışan bir kimse hata ediyor ise, o hatayı umuma yayıp herkes böyle, bütün cemaatler böyle dersen el insaf derler. El insaf. İnsaf kardeşim. İnsaf. Sen insafsızsın. Gerisini ben getirmeyeyim. İnsafsızsın derim ben. Çünkü sen parayı görüyorsun, adam kötü kullanıyor. Parayı düşman olmuyorsun. Hala paranın peşinden koşuyorsun. Ama bir yer kötülüyorsun, görüyorsun. Kötü bir yer. Komple herkesi kötülüyorsun. Biz o kötülerden inşallah değiliz. Duamızda, sizlerden de talebimizde bizlere dua edin ki onlardan olmayalım. Müslümanların cebindeki paraya biz göz dikmedik. Elhamdülillah paramız da var, evimiz de var, yemeğimiz de var, her şeyimiz var. Allah Teala veriyor. Tevekkülümüzü ettik, biz bu yola çıktık. 3 kişi 5 kişi geliyordu sohbetlere. Dediler bize buraya nasıl dolduracaksınız? Bak bu hafta fotoğraf attık elhamdülillah. Hâzâ min fadli Rabbi. Doldu. Allah dolduruyor efendim.